Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES 2017'ye T99 versiyon 16'yı kuracağız. Versiyon 16'yı kurabilmemiz için eski versiyonların olmasına gerek yoktur. Direkt olarak V16'nın kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Kullanmış olduğunuz lisans yamaları varsa, yani smoke Patch gibi yamalar varsa bu yamaları ya siliyorsunuz ya da yedeğini almanız yeterli arkadaşlar. Temiz bir oyun varsa da yine temiz bir oyunun üstüne de V16'yı kurabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmadan V16'nın kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi ben sizlere yedeklemenin nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle arkadaşlar oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gidiyoruz. Burada bir download klasörümüz olacaktır. Download klasörünün adını değiştireceğiz. Buradan yeniden adlandır dedik. Download 2 veya 3 yazıyoruz arkadaşlar. Ardından kullanıcı kısmını açıyoruz. Belgeler, Konami, PES 2017 ve Save klasörünü açıyoruz. İsterseniz sadece Edit'in yedeğini alabilirsiniz ya da arkadaşlar direkt Save klasöründe yedeğini alabilirsiniz. Save klasörüne tıkladık. Kopyala dedik ve Download 2 klasörünü açıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kullanmış olduğumuz önceki yamaların yedeğini almış oluyoruz. T99 versiyon 16 toplamda 2 adet parttan oluşmaktadır. Bizler 2 partı da indirmek zorundayız. 2 partı indirdikten sonra part 1 üzerinden çıkartma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Part 1'e sağ tıklayın. WinRAR klasörü ayıkla dedikten sonra çıkartma işlemini yapabilirsiniz. Ya da Part 1'i aç diyoruz arkadaşlar. Buradaki klasörü masa üstüne çıkartıyoruz. Hangisi kolayınıza gelirse bu şekilde çıkartmayı yapabilirsiniz. Çıkartma işlemi tamamlandı arkadaşlar. Ekranımızı kapatıyoruz. Şimdi T99 16 klasörünü açıyoruz. Buradaki download klasörüne geldik. Kes ya da kopyala diyoruz. Oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısmı açacağız. Dosya konumunu aç dedik ve buraya yapıştırdık.
Kopyalama işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi de Save klasörünü açıyoruz. Buradaki edit'i kes ya da kopyala diyeceğiz. Kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, PES 2017 Save klasörünü açtık ve buraya yapıştırdık. Soru gelmesi halinde hedefteki dosyayı değiştir diyerek bu şekilde T99 versiyon 16'yı PES 2017'nin üzerine kurmuş oluyoruz. Eğer ki arkadaşlar kullanmış olduğunuz 100 stadyum gibi yamalar varsa bunları tekrardan download klasörüne atıp Generator uygulamasıyla yamaları aktif edip V16'nın üzerine kurabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bende 100 yaması vardı. Bunları seçtim. Kes dedik. Download klasörünü açıyoruz ve buraya yapıştırdık. Ardından Generator uygulamasını açarak öncelikle T99 versiyon 16'nın yamalarına tik koyuyoruz. Daha sonra diğer kullanmış olduğunuz yamalara sırayla tik koyarak yamaları aktif edip bu şekilde T99 versiyon 16'nın üzerine de kurmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Most days I can barely leave my bed, 'cause someone lives rent free inside my head. I say I'm not okay, I'm terrified when I go to sleep, when I close my eyes. What the hell am I supposed to do? Oh my God, I can't breathe, and I don't know why angels come and they leave into the midnight sky. You only know how much you meant. You only know the time we spent. Take the pain from my heart and make it whole again. Please God, can you give me some relief? I've Out here hiding like a thief. I pull the windows down when I feel low. Keep my demons close so nobody knows. The side that lives inside of me. Oh my God, I can't breathe, and I don't know why. Angels come and they leave into the midnight sky. You only know how much you meant. You only know the time we spent. Take the pain from my heart and make it whole again. Skeletons, nightmares, I don't think they fight fair. Why am I so sad all the time? I don't wanna take my drugs, I just wanna be okay. Will I ever feel again? Skeletons, nightmares, I don't think they fight fair. Why am I so sad all the time? I don't wanna take my drugs, I just wanna be okay. Will I ever feel again? Oh my God, I can't breathe. Angels come and they leave. You only know how much you meant. You only know the time we spent. Take the pain from my heart and make it whole again.
It's such a pain to close my eyes. I'm falling in this deep demise. Would you ever show me through? And I am your ghost to stay.